Konuşalım diyor.
Konuş.
He mi? Nasılsın şimdi?
İyiyim.
He mi?
Salih, iyiyim.
He mi?
İyiyim. Allah cümlenizden razı olsun.
Amin cümlemizden.
Amin.
Memnunum hepinizden.
Ha.
Evet. Yani ben Bursa'ya gitmek
Gidersin inşallah, gene gelirsin, görüşürüz.
fikrimde var. İnşallah görüşeceğiz.
İnşallah.
Başka?
Başka bir şey değil misin?
Başka ne diyeyim?
Ha.
Semra, gel kızım buraya.
Başka diyecek hiçbir şey yoktur.
İyi.
Onu anlattım sana.
Tamam, onu biliyorum.
He. Şimdi
Ha.
bende nefes darlığı sıkıştırıyor beni. Evet.
Ha, nasıl o heplerden getirmedim ha?
Sol mememde ağrı var çok.
Ha.
Yani kalpte ağrı da var.
Tamam.
Evet.
Ha.
Başka diyeceğim yoktur.
İyi.
Evet. Benim yaşadığım, evet, elhamdülillah iyi yaşadım.
E ne edelim?
Babam 45 yaşında öldü, ben 66 yaşındayım.
Ha.
Evet.
6 yaş çok.
Allah cümlemizi iman selamet ile cennetine nasip eylesin.
Amin.
Evet. Allah cümlenizden razı olsun.
Amin.
Allah iki cihanda cümlenizin işini aziz ve muzaffer eylesin.
Amin.
Evet. Hepinizden memnunum. Hiçbir kalbimde sizden bir küskünlüğüm, herhangi bir kin yoktur. Benim eğer bir hakkım, bilmiyorum, varsa, ha varsa bilmiyorum. Yani helal ettim ben.
Bizden tarafa da helal olsun. Hep iyi zamandı beraber.
Evet. Tabii. Biz biliyorsun zaten.
Ha.
Biz esas
Ah.
harp zamanlarından kalmış malulleriz. Evet. Harp zamanlarından kalmış malulleriz. Artık benim başka diyeceğim hiçbir şey yok. Ey benim Allah'ım.
Ha.
Mustafa kulunu ya Rabbi affeyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, ben senin huzuruna fakir geliyorum ya Rabbi. Beni affeyle ya Rabbi.